PES'te ölü yaprak vuruşu nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Akademi bölümüne geliyorum. Akademi, antrenman, rüya takım, serbest vuruş. Ronaldo'yu aldım. En düşük Ronaldo kartı olsa da ölü yaprak vuruşu özelliği olması bizim için yetiyor. Vuruşu yapabilmek için. Oyuncunun özellik bölümünde ölü yaprak vuruşu olacak. Yoksa futbolcu yapamaz. Ronaldo ile geldim. Şut çekmeye bastım. Tam topa vuruş anında tekrar şuta basıyorum. Top kalecinin önünde yön değiştiriyor ve kaleciyi şaşırtıyor. Bazen gol giriyor, bazen gol girmiyor. Şansa bağlı. Sneijder bu fırsattan istifade o da şut çekti. Önceki yamada daha kolay gol oluyordu. Bu yamada düzeltmişler, biraz daha zorlaştırmışlar. Bu arada Batistuta'da var bu özellik. Ölü yaprak vuruş özelliği. Sneijder'de de var. Orijinalinde. Ronaldo'da tabii ki var. Hakan Çalhanoğlu'nda var. Ölü yaprak vuruşunu ilk Juninho bulmuş. Brezilyalı orta saha Juninho. Ben onun dönemine denk geldim. Yani serbest vuruşları, frikikleri çok iyiydi futbolcunun. Olimpik Lyon'da oynuyordu. Lyon formasıyla 107 gol atmış toplamda. 107 golün 53 tanesini serbest vuruştan atmış. 80 frikin 77'sini gole çevirdiğini söylüyorlar. Ronaldo orta sahadan vurmasına rağmen direkten döndü. Kaleciyi şaşırttı top yön değiştirerek. Pozisyon tekrarı yapıyorum sürekli. Daha rahat görebilmek için. En uygun açıya alacağım şimdi. En uygun açı bu. Orta sahadan. Şuta basıyorum. Tam topa vuruş anında tekrar şuta basıyorum. Top kaleye giderken sürekli yön değiştiriyor. Kaleciyi şaşırtmak için yerde sekiyor, direkten dönüyor. Şans. Ve Batistuta da seken topu tamamlıyor. Videonun devamında sadece böyle ölü yaprak vuruşu şutlarını göstereceğim. Abone olursanız diğer videolarda görürsünüz.